Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Furkan'la birlikte ilk defa sesli bir şekilde gameplay çekmeye çalışacağız. Bakalım neler başımıza gelecek. Hemen başlayalım.
M4'lü UMP'm var.
Bende de sargı bezi var. Değişebilir miyiz?
Mükemmel. Hemen değişelim.
Mükemmel. Adam var burada.
Bir tane bayılttım.
M16'mı çektim. Of, bu telefon çok iyi ya.
Senin izleyiciler bu ne diyor av.
Cidden. Oğlum burada bir sürü ses var.
Oha, karşı evde bir sürü adam var. Ne? Bir kişi daha baydım.
M16 en sevmediğim silah. Bunu hemen değiştirmem lazım ya.
Bir kişi daha baydım.
Sakin sakin.
Adam burada bana sıkıyor.
Gel benimle, çok vurdum.
Bir kişi daha benim oğlum çok vuruyor, merkezi de ölmüyorlar. Ben birini daha bayılttım, öldü. Ben birini daha bayılttım, öldü.
Kanka yatalak olmuşsun be. Furkan oyun sesini kıssana.
Bunlar geri bir daha doğacak.
Şu neredesin?
Reload yaptım ben. Benim şu an sıkıntım yok. İşaretlediğim evde adam var.
Nereye işaretledin? Ben gidiyorum.
Gitme gitme.
Oha, şimdi kafası sandım anasını. Bu evde değil mi?
Evet. O evde vardı yani. Ses gelmiyorsa kaçmış olabilirler.
Gitmiş.
Bana 556 lazım.
Furkan üst taraftan ses geliyor.
Adam indi. Arkanda, arkana. Bayıldı. İniyorlar yavaş yavaş.
Oo, bu eve adam girdi, bu eve adam girdi, gel.
Geliyorum, arkandayım. Yanındayım hatta. Benim kaskım yeleğim hiçbir şeyim yok.
Çık buradan, çık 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 çık. Sağa ben girdim.
Hemen arkandayım.
Sağ değil.
Solda ben yok. Burada burada. Burada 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 öldü.
Nasıl çaldın lan?
O kadar da çalmadık be. Ayak sesi var hala.
Kaç kilin var?
Benim 5.
Benim 2 var. Ha, burada burada, vur vur.
Lan geldi geldi. Reload yapıyordum.
Ben de. Oğlum vursana, reload'dayım hala.
<laughs> Oha. Niye reloadluyorsun acaba?
Ben yanlışlıkla reload'a tıkladım herhalde ha.
Karşı evlerde adam vurdular bizim ilk atladığımız yerlerde.
Burada adam var, bu evde adam var.
Hangi ev?
Bu yanımızdaki bu. Gir.
Büyük mavi mi diyorsun?
Evet evet bunu.
Oy beni vurdu.
Nerede, bu evdeki mi?
Evet, çatıda, en çatıda.
Gittim gittim.
Aldıysan atlasana bana. Tamam, içeri giriyorum, içeri giriyorum, burada tutma.
Gir gir gir.
Tamam, tut burada.
Gel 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 gel.
Tut.
O adamın lootunu almalıyız. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Adamlar atladı. Abi sen çok açıksın be.
Ne yapayım anasını?
Biraz arkama gelseydin daha iyi olur. Ben şu araya girip cam basacağım.
Burada bir de adam var.
Kapıyı tutsam bir saniyeliğine süper olur. Helal. Geldim.
Oğlum bu silahtan kurtulmam lazım artık ya. Bir tane daha var.
Can çok az.
Bitiriyorum baygını. Öyle.
Burada bir de oğlum benim sal adam var burada.
Soldan geliyor ses. Geri geri aynen aynen.
Bu evde büyük ihtimal.
Burada mı?
Değil.
Nasıl değil? Gel sese gidelim.
Sese gidelim de aga.
Evin çatısında.
Bir loot yapamadık ki.
Bunların lootuna bakalım, çıkalım.
Dur.
Sağdan sıkıyor.
Açımız yok Furkan, gel eve rushlayalım, eve rushlayalım.
Çıkalım mı yukarı? Eve mi? Tamam. Geliyorum.
Gel gel gel. İnşallah ses düzgün geliyordur arkadaşlar. Oyuna daldık biraz ama şurası bizi bir bırakırsa bir konuşma yapacağız.
Kaç kilim var?
Bende 4 var.
Bende de 6 var. Çok iyi. Beklesene bir saniye.
Adam burada değil. Bir alt kata bak. Lan.
Öyle.
Kafanı indir.
Oha oğlum ne yapıyorsun? Ben yukarı çık. Adamlara bakıyorum ses gelen tarafa. Gördüm. Bir tane baygın öldü direkt.
Ona Furkan bir tane yedirdim. Ona bir tane yedirdiydim.
Başka var sanki.
Burada adam var. Furkan alt kata baksana, cam basıyorum.
Burada burada en üstte. Lan kör oldu.
En üst mü?
Öldü öldü. Oğlum adam yatıyor lan. Onunla bayılttı. Oğlum adam yatıyor lan. Onunla bayılttı.
Karşı bina bir düştü. Arkasına vuramadım Furkan, benimle gel karşı bina yeşile.
Tamam.
Oğlum silahın mermisi de bitmiyor. Bu nasıl oyun oldu?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Lan bana sıkıyor bir yerden, nereden bilmiyorum.
Ölme ölme, gel benimle.
Tam vuramadı bile.
Bu katta değil, en üst katta.
Çıkıyorum.
Çık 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 çık. Bir tane.
Yok yok. Atlamış ya da kaçmış.
Kaçmış. Aa burada değildi lan, şaşırdım. Oyun arkasında bir yerdeydi şu. Dışarıda dışarıda dışarıda.
Gördüm. Hopladım üstüne.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Vurdum.
Tamam.
Loot'una bakıyorum. Mermi aldım.
Oga oyunda ne fight döndü be.
Kaç kilim var?
7.
Onun da bende var. 17 kill daha. Bunlar bir daha inecek şimdi.
Bir de loot yapamadık. Şu gidip şu evde loot vardı Furkan. Gidip yapmam lazım. Hiçbir şey yapamadım.
Benim lootum iyi.
70 mermi var. Oğlum öyle bir oynadık ki bir daha gelen bir de buraya gelmez ki.
Oo.
Bekle bekle.
Adam bana sıkıyor.
Furkan oynamasana bir saniye.
Can basacağım. Ayak sesi geliyor oğlum benden. Oğlum nereden vuruyor beni?
Furkan pus. Ölmedin değil mi?
Bir şey diyeceğim.
Düştün mü?
Düştüm.
Ya düştün.
Oha adam yanıma inmiş. Ben görmedim abi, vursana.
Öldürüyor mu?
Öldürüyor. Ama yeniden doğarım, sıkıntı yok. Hemen hızlıca yeniden gelirim ben. Vur sen onu. Helal ki. Direkt o çatıya ineceğim ben de. Lootuma çökme ha.
Yok yok.
Loot'u tekrar ben alayım.
Tamam al.
Ölme ölme. Bitir. Onlar bizi bitiriyor.
Aga bunlar ne şeymiş, hırslı adammış bunlar be.
Kaç kill?
Bende 8 var, 9 var.
Bende de 10 vardı. Mükemmel. 18 kill daha.
Bu adamın seti bile var. Lan adam var bir de.
23 kişi var.
Can basmam lazım.
Abi ben şimdi iniyorum. İnişe geçtim.
Bakayım ya. Dur bakayım.
Oğlum adam gelmiş ya. Korktum ya.
Ölmedin değil mi?
Ölmedi, öldürdüm.
Sıkıntı yok. İkisi takacağımı unuttum. Dışarıda adam var.
Atla. Başka bir yerden daha sıkıyor bot. Bot mu?
Bak bak şurada şurada şurada.
Nerede bu? Nerede?
Onu da aldım.
Tamam. Kaç kill?
Bende 11. Furkan açıkta durmayalım.
Bende de 11. Şu an nereye gidiyoruz?
Arka bak sıktı.
Nerede oğlum bu?
Göremedim.
Ne yapacağım?
Can basacağım.
İçeride basaydım bir eve girip.
Yok yok direkt rushlayalım.
Tamam, satayım mı?
Yok gel benimle. Abi şu evde.
Hangi?
Furkan soldan da vuruyor. Sol bina üst mü lan?
Gördüm, çatı çatı.
Sağdakinde de var.
Bayılttı soldaki.
Furkan senin bayıldın.
Hayır adam.
Gel benimle şimdi.
Tam öldü.
Sağda da adam vardı.
Tam sağdakini de vurdum.
Sağdakini göster. Tamam gel. Kaç kill?
13.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İlk oyunda win almamız yok mu?
Var var var.
Hadi bismillah.
Bin almasak bile atılır bu oyun. Şimdiden 24 kill.
Aynen ya. Biz biraz eğlenceli yapamadık videoyu ama biraz target oynadık. Mecbur. Çok sıkıntılıydı ya.
Manyak adam geldi. Bir de gidip gidip buraya iniyorlar. İşaret bir şey de var değil mi sende?
Evet evet gel.
Şu set alma yerine gidelim de benim
Furkan işaret bir şey yok.
ne yapmışlar?
Mermisi yok.
Bakayım.
Ben mi almadım? Yok muydu?
Oy bana bir kafa attı adam, canım çok az oldu.
Nerede adam?
Bilmiyorum da 30 önünde falan da.
Göremiyorum.
Belki yeşil eve falan geçmiş olabilirler.
Ben de ona bakıyorum da.
Ben mavi eve geçtim abi.
Ya biri de sıksın ya. Furkan
Gördüm. Yok tepedeler. İki kişi.
tepe.
Abi ben bayıldım, beni tutsana. İkisine de çok vurdum.
Tam geliyorum geliyorum.
Manyak vurdum.
Geldim geldim geldim.
İndim ben aşağı, gel beni tut direkt.
Lan aşağı nereye indin?
Aşağı dediğim bir kat aşağı.
Ben de aşağı atladım sandım. Adamlar gördüm mü? Alırım şimdi.
Ben de gördüm. İkisine de çok vurdum headshot body falan ya.
Telefonu şeye çok yaklaştırma da ses oraya almaz.
Ben hızlıca kit dönüyorum.
Ses bir de kötü çıkıyormuş böyle bu oyunda.
Çok kötü olurdu.
Nerede? Göremiyorum ya.
Yeşil binaya geçmiş olabilirler. Alan geliyor.
Sanmıyorum. Yapıştır. Kaç.
Oyun çok süper be.
Aynen. Oradan gidiyor bak. Bayıldı.
Paraşütle bir yere Furkan paraşütle indi. Benden yedi. 3.
Sağ alt solda da adam var.
Hayır soldan yiyorum, soldan yiyorum.
Soldakini vurdum. Tamam, sıkıntı yok.
Furkan bir tık arkaya. Bak sağda. 1 2
Görmedim.
3 4.
Gördüm. Onu da ben bayılttım.
Anasının ağzı 5 kere mi 4 kere mi vurdum ya?
<laughs> Tamam onu boş ver. Boş verme, bitir.
Gel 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 gel.
İki tane daha yedi benden. Şu set alma yerine mi gitsek artık ya? Uçabileceğim konumdayım ama uçamıyorum. O sen uçuyorsun tabi. Gidelim de oraya, bir de ben set alayım. 16. kilim geldi bu arada.
Arkadaşlar benden kışkırtma istemiştiniz Furkan için. Kışkırtmayı çektim. Ama seste sıkıntı oldu. O yüzden kışkırtma videosunu silmek zorunda kaldık. Güzel de kışkırtmıştım ama yapamadık maalesef.
Çıt lan. Bayılttım. Uçarak gidiyorum. Lan. Lan uçamadım bile ya.
Oğlum niye uçamadım lan ben de?
Taşa vurdum.
Ayak sesi o mu?
Tamam odur büyük ihtimalle. Bitiriyorum, bitirdim.
Furkan
Kral Yusuf. X aldım biraz ya.
cam basıp buradan uçalım.
Aynen.
Uçalım derken arabayı getirdi. Öyle uçalım değil.
Ben de cam basıyorum.
Kaç? 16. Adam var.
17 kill.
Kill var.
Kill mi var? Biliyorum bekle. Helal. Oğlum bu nasıl isim lan?
Neymiş?
1 2 3 4 Efe.
Bak bunda da şey var da fişek mermisi yok.
Yusuf Efe. Gel ya, boş ver, bir şey ne yapacağım. Diğer adam almış olabilir belki, benim baktım.
Bir canımızı iyi bir fullleyelim, ondan sonra uçalım. Zaten killimiz güzel. Kaç kill?
Aynen 11 ve 17 bende var.
12'de bende var.
29.
29. Çok iyi.
Mükemmel. Bu arada şu kalanın yanında yazan doğma şansımız.
Oğlum paraşüt. Birisi indi, birisi indi.
Atla atla.
Nasıl görmedin indiğini?
Önüme bak.
Bu evin içinde.
Aynen. Çatıda abi, çatıda.
Çatı derken.
Orada yani. Tamam helal. Bitir. Bir daha indi, bir daha indi.
Onu da sen al. Dur canım az.
Göremedim.
Bu çatı değil mi?
Hayır hayır, şurada.
İşaret at.
Burada kapıda kapıda geliyor.
Kapı mı?
Bir tane yedi.
Geldim gel.
Giriyorum ben AK ile. Hop hoplarken orada.
Sen vurmasan ben vurduydum ha. Kit var mı?
Bunlar bir daha doğar mı ki?
Neyse kit var.
Var.
Furkan bir daha doğmalarını beklemeyelim. Alan geliyor. Araba ayarla uçalım.
Tamam hadi hızlıca gidelim.
Uç uç.
Araba nerede de?
Benim mermim 0.
Hangisini istiyorsun? Tamam bak ya, onlarda vardır herhalde.
Tam çift M4 dönüyor.
Burada bir adam var. İki tane herhalde. Bir tane vurdum.
Geldim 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 geldim.
Solda. Ağaçta. İki kişi daha var. Birini daha vurdum.
Güzel. Diğeri.
O ağacın arkasında. Lan susturucuyla gitmiyor. Şunu bir çıkartayım ya.
Bak orada orada öldü.
Heh, gördüm gördüm. Çok iyi. Aferin.
21 kill mi be?
Helal be. 13'te bende var.
Gel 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 atla.
Ya ay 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 beni vurdu Furkan.
Gel gel kavara geç.
Kulübe kulübe. Cover'dayım ben. Orada küçük bir kulübe var ya.
Tamam gel.
Beyaz.
Görmedim, sen bana işaret et. Ha gördüm, şu mu?
Herhalde o, evet. Sesim biraz kaç.
Ay tek koş.
Anana öldüm ben.
Abi ne yapacağım? Geri dönemem.
İlk ölüşüm değil mi benim?
Bilmiyorum, sol kalanın yanında yazar.
0 diyor.
O zaman doğamayacağım.
Nasıl ya? Bitti mi benim? Bir kere mi ölmüşüm?
Hı hı.
İki kere.
İki kere ölmedim. Bu son alan falan olduğu için öyle.
He. Takım arkadaşın çağırmasını bekleniyordu. Ya oğlum salak gibi öldük ya.
Çağıramam ki şu an. Bayılttım ben birinde.
Neyse sana kaldı artık, oyna.
Burada adam.
Orada dedim ya.
Tamam vurdum biraz. Yaklaşıyorum.
Yaklaş.
Uçmaya bastım. Burada ve onda vurdum ve win.
Helal be. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok güzel bir win çıkarttığımız yere inanıyoruz. Yani tam bir gameplay tadındaydı. Eğlenceli çok değildi ama çünkü çok target oynamak zorunda kaldık biz de. Bayağı zorlayıcıydı. Dediğimiz gibi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.